Mutfağımdan selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kat kat nefis bir fırında lazanya tarifiyle geldim. Kıymalı harcı için 500 gram kıyma, 1 adet orta boy küp küp doğranmış soğan, 1 yemek kaşığı salça. Benim yazdan hazırladığım domates pürem vardı. Ben onu kullandım. Sizde yoksa 5-6 adet orta boy rendelenmiş domates de kullanabilirsiniz. 2 diş rendelenmiş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, çok az kimyon, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı karabiberim var. Tavamı ocağıma alıyorum ve çok az 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip altını açıyorum. Yağım kızdıktan sonra kıymalarımı ekleyip kavuruyorum. Kıymalarım biraz kavrulduktan sonra soğanlarımı ekliyorum ve soğanlarım ölene kadar kavurmaya devam ediyorum. Soğanlarım kavrulduktan sonra sarımsaklarımı ekliyorum. Sarımsaklarımı da şöyle bir kavuruyorum ve salçamı ekliyorum. Sonra tekrar salçamın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Salçam kıymamın her tarafına dağılıp kavrulduktan sonra domates püremi ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve ardından baharatlarımı ekliyorum. 2-3 dakika kaynadıktan sonra altını kapatıyorum. İç harcımızın biraz sulu olması gerekiyor. Eğer sizin harcınız bu şekilde sulu olmadıysa bir miktar sıcak su ekleyebilirsiniz. Benim iç harcım yeterince sulu olduğu için ben sıcak su eklemesi yapmadım. Beşamel sosum için bir paket krema, şöyle biraz süt. Sütün miktarını beşamel sosumun kıvamına göre ayarlayacağım. 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı un, yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. Küçük bir tavamı ocağıma alıyorum ve tereyağımı ekliyorum. Tereyağım eridikten sonra unumu ekliyorum ve kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Unum kavrulduktan sonra kremamı ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tuzumu ve karabiberimi ekliyorum. Topaklar gidene kadar güzel bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum.
Kıvamını ayarlamak için sütümden biraz ekleme yaptım. Şöyle kıvamına bakıyorum ve kalan sütümü de ekliyorum. Sütü benim gibi böyle parça parça ekleyin. Çünkü bazı kremalar gerçekten çok sıvı kıvamlı oluyor ve hiç süt eklemeye gerek kalmıyor. Bazı kremalar ise tam aksine daha koyu kıvamda oluyor ve daha fazla süt ekleme ihtiyacı duyuyoruz. Tamamen kullandığınız kremanın markasıyla alakalı. Bu şekilde biraz sıvı kıvamlı bir sos elde ettik. Bu şekilde 15 yaprak lazanyam var. Ben lazanyalarımı fırın kabımın ölçüsüne göre kestim. Tabanına herhangi bir yağlama yapmıyorum. Bu şekilde beşamel sosum ve kıymalı sosumdan sürüyorum biraz. Ben ön haşlama gerektirmeyen lazanya kullandım. Lazanyalarımın yumuşaması için soslarımın sıcak olması gerekiyor. Bu şekilde lazanyalarımı diziyorum ve beşamel sosumu lazanyalarımın üzerine sürüyorum. Sosun lazanyaların her tarafına güzelce yayılmasını sağlıyorum ki lazanyalarım kuru kalmasınlar. Bu şekilde sosumla lazanyalarımın her tarafını ıslatıyorum. Aynı şekilde kıymalı iç harcımı da lazanyalarımın her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Kıymalı harcımı güzelce yaydıktan sonra kaşar peynirlerimi ekliyorum. Ve bu işlemi tüm malzemelerim bitene kadar tekrarlıyorum. Dediğim gibi lazanyalarınızın güzel bir şekilde ıslanmasına dikkat edin. Yoksa kenarları kuru kalabilir. En üst katmana da bu şekilde beşamel sos ve kıymalı harcı sürüp bolca kaşar peyniri ekliyorum. 200 derece önceden ısıtılmış alt üst ayar fırının orta rafında üzeri kızarana kadar 20-25 dakika pişiriyorum. Lazanyam pişti. Gördüğünüz gibi üzeri nar gibi kızardı. Fırından çıkarır çıkarmaz hemen kesip servis etmeyelim. Bir 7-8 dakika dinlendirelim. Eğer dinlendirmeden hemen keserseniz lazanyanız hamur olacaktır.
Ve bir de kesinlikle lazanyamızı önceden ısıtılmış fırına göndermeliyiz. Eğer fırınımız ısınmamış olursa lazanyalarımız istediğimiz şekilde pişmeyebilir.
Ve lazanyam servise hazır. Gördüğünüz gibi yumuşacık, gayet güzel kesiliyor. Kat kat bir lazanya oldu. Lazanyayı bir de böyle denemenizi tavsiye ederim. Krema kesinlikle lezzetine lezzet katıyor.
Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.